Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz sizlerle birlikte. Yeni bir seriye soruyoruz. Böyle bu oyunda arabalar birbirine çarp, çarpışıyor. Arabalar kırılıyor ve en son kalan birinci oluyor. Böyle bir oyunda sizlerle birlikteyiz. Böyle şunları ayarlıyorum. Bir şeyler yap. Ve bunu şöyle yapıyoruz. Ve geliyoruz. Neyse arkadaşlar. Şöyle. Yes. Tamam, yes diyelim. Şöyle ilk önce bir tane şöyle bir tane haritamız var. Arena. Arenada kapışmaya gidiyoruz. Arenada kapışmaya gelince böyle arabalar var. Ama tam derken şöyle şunları da kapatalım. Şöyle video bekliyoruz. Yine reklam çıktı. Üçten gidiyoruz. üç, iki, bir, go! Ve başlıyoruz. Go diye başlıyoruz. Şöyle bakın basıyorum ve boom, çarptım ha. Yalnız çok güzel bir oyun arkadaşlar. Çarpıyorsunuz, çarpıyorsunuz. Arabaları kırıyorsunuz. Yani çok güzel bir oyun. Ben çok beğendim. İçeriden kontrol edeyim mi? Oo. İçeriden kontrol edince bir mis oluyor. Woo! Kardeş. Araban uçtu. Tampon gitti arabanın tamponu. Adamın arabasının tamponu götürdük arkadaşlar. Adamın arabasının tamponu. Şöyle bir geliyorum. Ee, ve boom! Patlattım arkadaşlar arabayı. Böyle en son kalan birinci olacak. Benim araba şu an bayağı bir sağlam. Adamların arabası da sağlam. Öldüğümüz zaman da bir daha doğamıyoruz arkadaşlar bu arada. Şöyle. Tamam. <clears throat> Vallahi yalnız çok şey çarpıyorlar. Benim Oo. Benim ön sol lastiğim simsiyah oldu. Yani. Benim araba pert oldu. Arabayı pert yaptınız be dostum. Beş kişi. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Onlar birbirini yesin orada. Ben şuradan bir hızlanıp onlara çarpacağım, merak etmeyin. Bir hızlanıyorum. Hızı aldım. Hızımı aldım. Uuu. Aa, bir tane daha araba gitti. Acaba kim birinci olacak?
Woo! <clears throat> Şu tank acayip dayanıklı. Onu sağlamaya çalışacağız. Şöyle bir hızımızı alalım şurada. <clears throat> Bayağı bir hız yapalım burada. Sen şimdi ooo gitti orada. Üç kişi kaldı. Üç kişi falan kaldı. Patlamışsınız lan siz. Araba gitmişse. <clears throat> Şöyle bakın. Şöyle bim diye bum diye çarpacağım. Araba gitti. <clears throat> Benim araba pert. Kesin ben gideceğim. Ama yalnız öyle şeyler demeyelim. Nazar değebilirdi. Alacağın olsun. Nazar değdi işte arkadaşlar ya. Birinci olamadık. Neyse bir daha başlıyoruz. <clears throat> Şöyle şu arabayı sataşacağım. Gel lan buraya. <clears throat> Adamın arabasını park ettik. Benim araba sapsağlam. Benim araba sıfır. Benim arabana, arabama dokunan pis var ya. Benim arabam bayağı bir sağlam şu an yani. Adamların arabası var ya. Kesin. <clears throat> seksenle çarpacağım. yüzle çarpacağım arkadaşlar. Şöyle çarpacağım. yüz yapıyorum. Hızım bayağı bir hızlıyım. Ve boom boom. <clears throat> Herkesi yıktım geçtim arkadaşlar. Yıktık geçtik. Ve boom, araba <clears throat> pert oldu. İçeriden bakalım. Şöyle. Lan ara kim benim arkamda? Gel buraya. O Mustang. Adamın arabası Mustang arkadaşlar. Mustang. Mustang'e saldırın lan Mustang. Şu sarılı olan Mustang arkadaşlar. Mustang. Bayağı bir pahalı o araba. Gerçek hayatta bayağı bir pahalı o. Büyük ihtimal iki yüz milyar falan vardır ya. Pa- birazcık pahalı o araba arkadaşlar. Birazcık da hızlı. Ya ona Mustang diyoruz ya da Ford Mustang diyoruz. Öyle bir şey diyoruz.
<clears throat> Ford Mustang galiba bu. Evet, Mustang. Mustang'e satasın lan. Ben kaçacağım abi. Şuradan bir yerden hız alacağım. Hızlanacağım. Hızlandıktan sonra da bir çarpacağım. Of, ölecekler arkadaşlar. Uuu, geliyorum geliyorum geliyorum. Alın papi geliyor. Aha. Dört kişi var. Birbirini yesin orada. Yesinler orada. Birbirini yesinler. Uuu, çarptık be. Ay, ne yapıyorsun ya sen? Sen beni almaya mı çalışıyorsun? Beni alan var ya, hiç kimse alamaz. Oy lan, araba. Araba taklacı çıktı arkadaşlar. Ay, o da bana vurdu gitti benim araba pert artık. Pert. Mustang'in aracını. Durun şuradan bir geleyim. Sataşacağım çünkü arkadaşlar beni bayağı bir yordular ya. Üç kişi kaldı, bir tanesi gitmeli. Kişi kaldı. Aha, iki kişi. Aha, Mustang. Mustang'le beraber kaldık. Lan Mustang. Ne öğreteceğim sana. Ay, çarpma lan bana. Bak bir de çarpıyor gidiyor. Lan minnoş arabaya, küçücük arabaya gidiyor. Çarpıyor bak. Pislik. Pislik, git lan buradan. Pislik. <clears throat> Önümü de dönemiyorum. Oo, bir şey. Bir fena çarptım ya. Birinci olursak bu oyuna on bin like gelir lan. Video on bin like gelir. Adamın arabası pert. Kovalama lan beni. Kovalama. Oğlum bak döverim bak seni. Kovalar. Koval. Ay, birinci olduk. Birinci mi olduk arkadaşlar? Evet, birinci olmuşuz lan. Abi bu videoya on bin like gelmezse var ya. Birinci olduk. Bakın yazıyor, bakın şurada. Bakın yazıyor. Birinciyiz. Ve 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 birinci olarak ilk önce o patladı, ikimiz de patladık ama ilk önce o patladığı için ben birinci oldum. Bu video on bin like bir gelir ya. Abi adamda Lambo, Lambo var lan. Lambo var. Bir tane araba var. Aha lan şeyin bu. Ne, neydi onun adı? Yılbaşında bir tane adam vardı. Onu bile unuttum. Nay Baba. Lan Nay Baba'nın arabası. Nay Baba'nın arabası geldi. Lan Lambo çekil lan bak. Lambo'ya bak, arka arka çarparım bak. Lambo. Aa.
Ben şuradan bir hızlanacağım arkadaşlar. Döne döne bir hızlanalım. Dönünce hızlanıyoruz. Yüz basıyorum be. Yüz basıyorum arkadaşlar. Yüzle çarparsam bir yere. Bir tane Abo yüzle çarptım herhalde. Hız, hıza bakmadım. Ama yüzle çarptım büyük ihtimal. Yüzle gidiyoruz. Yok, yüzle gitmiyoruz. Şimdi yüzle gidiyoruz. Ay. Oo! Yılbaşı arabası. Yılbaşı arabasına sataşıyor. Öyle burada bir tane arabamız var. O araba markası ne ya? Bilmiyorum ama adam bana artistlik yaptı. Çarpma çarpma çarpma, çarpmadı lan. Adamsın Nay Baba. Nay Baba çarpmadı bize. İyi ki. Lan ben Nay Baba koruyacağım. Nay Baba'ya saldırmayın lan. Şu kırmızı bak Nay Baba'ya saldırdı. Nay Baba bir daha saldırmayacaksın. Vallahi. Yalnız arkadaş bir, bir sefer birinci olursak birinci olacağız. Birinci. O birinci olmaya çalışacağım. Birinci olmam birazcık zor. Çünkü arabam çok kötü. Bet arabam. Bu oyunun ikinci bölümünü istiyorsanız abone atın yani. on bin like gelirse ikinci bölümünü çekeceğim. Araba gidince oyun dondu arkadaş. Oo, kırmızılı bak artist bu. Aha. Aha, mavili bana çarptı. Lan değnek mi var bende? Resmen bende ısık var arkadaş ya. Isık var sanki. Dört kişi kaldı. <clears throat> Oo, patlattım onu. Gel lan buraya. Gel. Po. İkinci bölümünde, bu oyunun ikinci bölümünde arkadaşlar belki yeni arabalar alacağız. Para biriktirdik. Birinci olduk. Bir tane birinci olduk bir kere. Parayla bayağı bir yani seyirler yaparız. Bayağı bir araba alırız. Lamboya saldırmam lazım. Geleceğim bak şöyle. Bir vuracağım. Aha. Lambo gitti herhalde arkadaşlar. Lambo kaldı. Lambo gitti büyük ihtimal. Gitti. Lan Lambo gitmiş. Lambo gitmiş. Tam da. Aha. Oo!
Birinciyiz, bakın şurada birinci yazıyor arkadaşlar. Birinciyiz be. Bugün bayağı bir birinci olduk. İki sefer birinci olduk. Burada videoyu durdurayım. Video kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve paramız şu an bir paramıza bakalım. Oo, yetmiş milyarımız var. yetmiş binimiz var. Bu parayla yakında size bir araba alacağız. Mesela şu araba bize, bize paramıza yeter şu araba. Bu arabayı alacağız. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. Bu arada arkadaşlar, neyse tam videoyu kapatıyorum da. Neyse. Hadi bakalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İkinci bölümü istiyorsanız on bin like gelirse bu videoya çok sevinirim. Aşağıda bir tane kırmızı, ay, kırmızı bir tane tuş var. O kırmızı tuşa basarsanız beni çok çok sevindirmiş olursunuz ve kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.